Şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanlara bir zarar dokunduğu zaman gönülden katkısız bağlılar olarak, bak gönülden, candan katıksız diyor, bak katıksız. Katık olmayan. Nasıl? Halis. Kafasında bir bulanıklık yok, pus yok, dalgalanma yok. Kafada mükemmel bir keskinlik var. Ama niye? Zarar var. İşte dua nasıl? Mükemmel. Allah'a bağlılık nasıl? Mükemmel. Saygı nasıl? Mükemmel. Ama bela gelmiş. Bela gelmeden motive olmuyor. Belanın gelmesini niye bekliyorsun? Değil mi? Sürekli o bela geldiğindeki halinle olman durumundasın. Sonra Allah diyor onlara bir rahmet tattırıcı bir nimet verince şirk koşmaya başlar. Ne demek diyor? Ya diyor amma akıllıymışım. Babam amma zenginmiş. Hükümet amma kuvvetliymiş. Allah yapmamış da birileri yapmış gibi anlatıyor ondan sonra. Ama öbür türlü doğrudan Allah'a veriyor kurtuluş gücünü.